Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Motosikletime aldığım yeni aksesuarlar biraz e, zaten ürün sayısı biraz az. Hani yavaş yavaş diğer e, diğer ürünleri de aldıkça videolarını çekeceğim. Şöyle ilk öncelikle şunu göstereyim arkadaşlar. E, motor kaldırma sehpası, arka tekeri kaldırma bakım sehpası diyebiliriz yani bir nevi. Şöyle zaten kargodan daha yeni geldi. Bunu motosikletimizi işte bakım yaparken mesela zincir ayarı olsun, yağ değişimi olsun falan filan ekstra bir kişiye ihtiyaç duymadan bakımlarını kendimiz yapabiliriz. O yüzden aldım. Bu arada arkadaşlar rengini yeşil aldım yanılmıyorsam, daha açmadım. Onu birazdan açacağım ürünleri. E, iki yüz elli T L bir ürün ücreti var bunun. Hani bakım sehpasının iki yüz elli lira fiyatı var. N on bir nokta com'dan aldım. Sıfır. Ondan sonra arkadaşlar e, gelecek olursak şu ürüne. Bilenler bilir. Belki biraz serseri işi, belki biraz şey işine kaçacak, ne bileyim yani, ama aldım yani, hem motosikletin üzerindeki müzik dinlemek için öyle ne bileyim, hem de alarm özelliği var zaten kendiliğinden, çok güzel bir yüksek sesi var, ondan dolayı aldım. Hatta şöyle bunun kutu açılımını gerçekleştirelim arkadaşlar gözünüzün önünde. Şöyle bunu daha önce ben scooter motosikletlerimde alırdım, kullanırdım ya. Kaça alırdık? yüz liraya falan alırdık ama şu an fiyatı iki yüz lira oldu arkadaşlar bunun. iki yüz lira fiyatı var mesela. Arkadaşlar çift kumandası var. Ee, burada Bluetooth e, Bluetooth'tu mu lan? Biz aldık ama Bluetooth'tu, dur inşallah. Neyse onu bakarız artık. Ee, U S B girişi var şöyle. Micro S D kart girişi var. Ses yükseltme kız kısmı, mod değiştirme, Bluetooth'tu sanırım zaten. Çift kumandası var. Şunlar bağlantısı, bağlantısını kontaktan alacağız. Artı eksi. Şöyle altında da zaten hoparlör nikelaj olan. Bu nasıl poşetten poşete bak. Cücük poşet. Hoparlör de bu arkadaşlar. Bağlantı kısımları da burada. Bağlantı demirleri. Onları artık nereye montaj yapacağız hiç emin değilim. Artık bir şekilde uydurmasyon yapacağız. Şöyle çift hoparlör var. Sağlı sollu güzel bir. Zaten ben bu e, bunu motosikletin üzerinde saklayacak bir yer olması lazım. Çünkü görüntüyü bozar. Hani illaki bir yerleri bulabiliriz. Granajın altı olsun falan. Çift kumandası var arkadaşlar. Bu ürünümüz de böyle. Şimdi arkadaşlar bir diğer ürüne geçecek olursak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lan.
Şöyle şu demir yardımıyla şu bantlarımızı bir yırtalım. Tek video çekiyorum arkadaşlar, tek kişi. Tripodum da şu an yok. Diğer evde kaldı. Yoksa tripod yardımıyla çekerdik de. Hadi lan açıl. He, tamam. Plaka siparişi verdim bir de arkadaşlar. E, plakalık e, özel N on bir üzerinden özel yazı yazdırdık tabii yine. Bir önceki motosikletlerimizde olduğu gibi arabanın arka camında yazdırdığım gibi. Şöyle bakalım bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, anam sağ olsun şeklinde. kırk lira ürün fiyatı var arkadaşlar. kırk liraya yazdırdım N on bir nokta com üzerine. Şöyle plaka altta da bu. Bayağı sağlam gözüküyor. Plakamıza zaten bütün olaylar burada başlıyor. Şu şekil arkadaşlar. Plakalığımız da bu. Bu arada arkadaşlar e, yine aldığım kasktan bahsedecek olursak şöyle e, L S ikinin kaskını aldım ben. Şöyle X L e, bedenini aldım. Şöyle görüyorsunuz. Eldiveni de hatta motosikletin rengine uyumlu aldım aslında. Yani mavimsi beyazımsı detaylar falan. Hani ondan dolayı aldım. L S iki görüyorsunuz. Hani bin iki yüz lira ürün fiyatı var şu L S ikinin. Eldiven de zaten mavisini aldım arkadaşlar. Mavi rengini aldım. Şöyle görüyorsunuz. Bu eldivenler de iki yüz lira yanılmıyorsam. yüz doksan beş lira mıydı? iki yüz lira mıydı? Neydi? Şöyle markası Sikoiko mu artık Sikoiko Raking diye şeklinde. <laughs> Neyse her ne boksa. <laughs> Ee, bir de montumuz arkadaşlar. Şöyle bir mont aldım. Hani korumalı mont aldım. Şöyle görüyorsunuz. Ee, Reading Tribe Race, Rising. Hani şöyle mavimsi beyazımsı detaylar, yarışçı montu gibi. Böyle ufak tefek yazılı falan filan stickerlı şeklinde güzel bir mont. Hani hem kaskın hem kask uyumlu olsun dedim. Şöyle. Hatta arkadaşlar bakın vizör camı mavi. Normalde bunun şeffafı var. Kendi üzerine gelen e, cam şeffaf cam. E, ben ayrıyetten vizör camı aldım. Hani şu dış camı aldım. iki yüz elli lira bir ürün ücreti var. Mavimsi falan kaplamalı güzel detaylar. Bir de montu görüyorsunuz. Mavimsi beyazımsı detaylar. Bir de motor da zaten mavi beyaz olduğu için güzel bir hani görüntü ortaya çıkıyor.
Koruma demiri zaten bahsettik arkadaşlar. Onu artık motorumuzu, motosikletimize bakım yaparken e, açarız. Hatta olmadı bir şöyle zaten rengini de göstereyim arkadaşlar. Yeşil renk. Bakın. Yeşil renk aldım. Zaten açmaya gerek yok. Bilenler bilir. Ondan sonra arkadaşlar şu ürünümüz ise bunu araba için aldım. Hani şöyle tek başıma açabilirsem. Bu motosiklet için değil arkadaşlar. Araba için aldım. Hani ileride bir gün e, araba falan lan tek başıma, başıma da açmaya zorlanıyorum ya. Cebelleşiyorum şu an ürünle. <laughs> Hadi hadi hadi. Heh, tamam çıktı. Şöyle arkadaşlar yağ filtre sökme aparatı. Tabii bu araba için, motosiklet için değil. Hani ben de ben daha önceden almıştım ama o biraz ürün dandik üründü. Pek fazla dayanmadı. Hani neyse bu şekil açmaya gerek yok. Zincirli böyle. Gerdirmeli. Ürün fiyatı da yüz, yüz on lira falan ürün fiyatı var arkadaşlar. Bayağı bir kaliteliye benziyor benim bir önceki şeye göre. İzeltaş böyle yuvarlak şeklinde grimsi bir ürün daha vardı. Bilenler bilir, izleyen, izleyenler bilir de bu ona göre daha kaliteli bence. Neyse bu ürünümüzü de kenara alalım. Bu ürün ne, bu ürün ne? Aras Kargo'ya, Aras Kargo'ya. Evet arkadaşlar bu şey az çok bir saniye. Düştüm hallere bak ya. C B R iki yüz elli hava filtresi arkadaşlar bu. Bu hava filtresi arkadaşlar zaten e, yağ yağ filtre pardon yağ filtresi yağ filtresinin contasını da sipariş verdim. O şu an sürat kargoda. Bugün gelir büyük ihtimal. Ondan sonra arkadaşlar bir de yağ alacağım. Motul beş bin yüz yeterli. Hani yedi bin yüze gerek yok. beş bin yüz alacağım. iki litre zaten bir buçuk litre koyuluyor motosiklet C B R iki yüz ellilikleri. E, yağ alacağım. Yağ filtreleri geliyor. Buji alırım. Ondan sonra motorumuz, motosikletimizin periyodik bakımını yaparız. Bir, bir sonraki videoda. Hani bir de zincir ayarı falan yapmamız gerekiyor. Tripod yardımıyla artık güzel bir video çıkar ortaya veya bir arkadaş yardımcı olursa video çekebilirim. Güzel detaylar olur. Hava filtresi zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani ürünler bu şekil. Şu an elimde olanlar bu şekil. Kutu açılımını da gerçekleştirdik sizinle. Hani elimizdeki olan ürünlerin. Artık bir sonraki videoda, bakım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.